Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Peugeot üç yüz birin lastik basınç sensörü nasıl sıfırlanır onu yapacağız. Arkadaşlar, lastik basınç sensörü neden yanar? Lastiğiniz patlarsa yanar ya da lastik basınç sensörünüzün pili biterse yanar. Bir de otuz P S I'nin altında olan lastiklerde bazı araçlarda yakıyor. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıldığını gösterelim. Kontağı açıyoruz. Şu görmüş olduğunuz parantez içerisindeki ünlem işareti yanıyorsa e, bu arızayı gidermek için şu işlemi yapınız. Şu an bizde yanmıyor. Şimdi menü tuşuna basalım arkadaşlar. Bir sesini kısalım. Menü tuşuna bastıktan sonra şu vaziyette görünüyor. Böyle sağa geliyoruz şundan. Şuradan basıyoruz bu düğmeye. Araç parametrelerini tanımla diyor. Tekrar basıyoruz. Lastiklerin şişirilmesi diyor. Tekrar basıyoruz. Lastiğin basıncını ayarladığınızı kontrol ediniz. Yeniden başlatma yapılsın mı diyor. Evet diyorsunuz ve ışığınız sönüyor arkadaşlar. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza takip etmeyi unutmayınız. İyi günler, kolay gelsin.